Adana'ya gideceğim. İki aydır karantinadayım. İlk bileti alır almaz yani o kadar sevindim de burada çok fazla oyalanıyoruz ya. Hani evet. Biraz daha hızlı olabilir yani. Efendim peki biliyorsunuz belli tedbirler de alınması gerekiyordu e, uçarken. Evet. Ne yaptınız? HES kodu vardı, e, maske vardı. Ne yaptınız? HES kodu geldiniz? aldık, maskemizi taktık. Geldik yani. E, Elektronik ortamda şey aldım. İnternet ortamında biletimi aldım, geldim. HES de vardı. HES kodunu da oraya yani. Sisteme girince zaten bilet direkt alabiliyorsunuz. Ee, ben şu an için Adana'ya gideceğim ama oradan Mersin'e geçeceğim. Ben peki e, uzun süredir uçamıyordunuz. Yani gidemiyor muydunuz? Burada mahzun mu kalmıştınız? Nasıl? Yok gidemedim. De... Çocuklarım orada. Hı. Mart'ta gitmem gerekiyordu. Gidemedim bitir bu virüsten dolayı. Ama e, şimdi Allah izin verirse uçuşumuzu yapacağız. Hı hı. Ben daha önceden işte hani aradığımda işte bu bağışla ilgili biraz sorun yaşadık şu an. Ee, yanımıza işte sadece bir e, sırt çantası alabileceğimizi söylediler. Ver geldik şu an buraya, alamayacaklarını söylediler. mağdur şey zorda kaldık yani şu an elim. Efendim kodu falan da söz konusuydu. Aldık ya onu yaptım. daha önceden eşim aldı, biletimizi işletti. aydır biliyorsunuz havacılık e, tamamen durmuştu, uçuşları yapmıyorduk. Ayın biri itibariyle iç hatlarda 5 e, ille bir e, tabiri caizse ön deneme seferlerine başladık. E, bugün itibariyle de seferlerimizin yüzde otuzunu açmış durumdayız. E, bugün e, İstanbul, Sabiha Gökçen ve Ankara olmak üzere yaklaşık 250'ye yakın sefer yapıyoruz. 25 bin, 26 bin üzerinde de yolcu taşıyacağız bugün itibariyle. Doluluk oranları da %80 civarında oldukça iyi bir e, rakamda. Tabii bu insanların e, bu iki aylık e, hasretini e, dışa vurumu olarak değerlendiriyoruz. E, muhakkak talebin çok da artacağını düşünüyoruz. Ama tabi e, kademeli olarak gitmek zorundayız. Çünkü hem havalimanlarının sosyal mesafeden dolayı e, e, kapasitesine dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanların bir anda terminallere yığılmaması gerekiyor. Şu anda bile çok dikkat etmemize rağmen siz de görüyorsunuz oldukça hatırı bir yoğunluk var. Sağ olsun e, misafirlerimiz, yolcularımız sosyal mesafe uyum noktasında oldukça e, dikkat ediyorlar. Tılayci Dolayısıyla biz bu haftayı, gelecek haftayı izlemekle ve gerekirse küçük dokunuşlarla ayarlamalar yapacağız. Ama inşallah ülke olarak, millet olarak bu korona ile mücadelede geriye dönmezsek, başarılı olursak seferlerin iki hafta sonra tamamen açılması yani yüzde yüze çıkmamız söz konusu olacak. Bu iki hafta süresi içerisinde bazı ayarlamaları da yapacağız yani duruma göre. Biliyorsunuz Türkiye'den yurt dışına yapılacak olan seferlerde iki tane otoritenin izin vermesi lazım. Bir, Türkiye devletinin evet dış uçuşlar başlayabilir demesi lazım. İki, bu yetmiyor. Siz hangi ülkeye uçacaksanız o ülkenin de size izin vermesi gerekiyor. Dolayısıyla bu iki izin bir araya gelince ancak uçuş olabiliyor. Peki biz bu izinlerin ne zaman olacağını biliyor muyuz? Evet Türkiye'den yurt dışına olan izinlerin inşallah çok kısa zamanda çıkacağına inanıyoruz. Yani iç hatlarımız açıldı. Bizim ümidimiz kısa bir sürede Türkiye'de, Türk Devleti'nin de, Sağlık Bakanlığımızın, Ulaştırma Bakanlığımızın da dış hatlara izin vereceğini bekliyoruz. Bunun ne zaman olacağını bilmiyoruz. Çünkü ee, korona mücadelesi tüm dünyada bizde de günlük olarak izleniyor. Nereye gidiyor buna bakılıyor. Dolayısıyla yani yarın yapalım demeniz öyle kolay mümkün değil. Allah korusun ikinci dalga diye tabir ettiğimiz çok daha sıkıntılı bir süreci edebiliriz. O yüzden yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Ulaştırma Bakanlığımız izin verdikten sonra biz tek tek şu anda bile ülkelerle görüşüyoruz. Biliyorsunuz ülkelerin koronayla mücadelesi her birbirine farklı. Bir tanesi biraz daha ileride, bir tanesi biraz daha geride. Birinci aşamayı tamamlayanlar var, ikinci aşamayı tamamlayanlar var. Mücadeleyi bitirdiği halde henüz daha izlemede olanlar var. Dolayısıyla her ülkeyle tek tek görüşülmesi gerekiyor ve görüşüyoruz da. Sadece biz de Ulaştırma Bakanımız görüşüyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü görüşüyor. Dolayısıyla yani e, vatandaşımız haklı eleştiride bulunmakta da haklı serzenişte bulunmakta da haklı çünkü uçmak istiyor bundan daha doğal bir şey olmaz ama bizi de anlayışla karşılaması gerekiyor çünkü e, yurt dışı uçuşları e, bir defa hava yollarının kendi kararıyla olan bir şey değil. Yani biz zaten uçmak istiyoruz. Şu anda bugün bizim en sevinçli günümüz. İşte havalimanları dolmaya başladı, uçaklarımız uçmaya başladı. Yurt dışında da keşke uçabilsek ama izinleri bekliyoruz. Bu izinlerin ne zaman çıkacağında da işin doğrusu çok bilmiyoruz. Ama Türkiye'den izinlerin kısa zamanda çıkacağını ümit ediyoruz. Bakın ümit ediyoruz diyoruz. İnşallah bugün yarın bir açıklama olur. Vatandaşlarımız da rahatlar ama bu izin çıkması demek bütün hatların bir anda açıldığı anlamına gelmeyecek. Aynen iç hatlardaki gibi kademeli açılışlar olacak. İzin veren ülkelere açılışlar olacak. Mesela Çin diyor ki bana geleceksen bir de haftada bir kere gelebilirsin diyor. Yani her ülkeden bir sefer yapılabilir diyor. Dolayısıyla seferlerin açılması demek dahi bütün her şeyin açıldığı anlamına da gelmiyor.